Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Quest oynuyoruz arkadaşlar. Uzun bir süre sonra bölüm 4. 4 müydü 3 müydü çok hatırlamıyorum. Çünkü 2-3 hafta geçti. Belki bir ay falan geçmiştir video atmayalı. İşte Pokemon Quest arkadaşlar. Yeni intromuzu beğendiniz mi? Pro oyuncu ateşler içerisinde. İşte Loomian Legends videosunda da koydum ama bahsetmeyi unuttum. Çünkü Loomian Legends videosunu sildim. Başına intro koyup şu an yükleniyor. Ben bu videoyu ondan sonra atarım muhtemelen arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar Minecraft atacağım tabii ki de söz verdiğim gibi. Arkadaşlar, baştaki intromuz bence çok güzel oldu. Zamanla onu değiştiririm ben belki böyle. Değiştirebilirim zamanla intromuzu arkadaşlar. Sentry gelmiş günlük ödül olarak. Sentry 23 level. Oha. 23 level bir Sentry arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan bir flüt sesi geliyordu. Ona bakıp ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Flüt sesi gitti. En son biz nasıl bir takım yapmışız ya? Nasıl bir takımımız varmış bize? Çok hatırlamıyorum da. Ponyta. Onix, Bulbasaur, Squirtle. Ya Bulbasaur, Ivysaur, Waterly ve Onix. Şimdi ne yapacaktım ben? Heh, tamam. Şimdi hatırladım. Havalanmaz kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim. Toprağım havalanmaz kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, kurumaz çiçeklerim. Toprağım havalanmaz kurur gider bahçelerim. Şıkları güçlendiriyorum. Tabii ki de Squirtle dururken burada onlara mı güçlendireceğim? Tabii ki de bu güçlü Pokemon'larımızı bunlara vermiyoruz. İleride daha güçlü şeylerimiz olacak. Vereceğiz. Şimdi böyle şey. Kubane, Kubane meta. <laughs> Kubane meta. Böyle bir cümle yoktu. İşte Kubane mita. Öyle ağzımdan çıktı. Ne demek olduğunu bilmiyorum. YouTube'da da yok zaten. Dodrio. Ay Dodo bu. Dodrio değil. Ama bir gün Dodrio'muz da olur. Allah şöyle. Allah yapmayacağımız bir şey söyletmez. <laughs> Waterly. 23 level oldu ve yeni güç kutusu açıldı. Atak. Strange. Hiç şeyimiz yokmuş ama olsun. 30 lira olsa 130 liradır arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oynayalım. Bir tane şunu açalım arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar hızlıca. Arkadaşlar hızlı bir şekilde geldim. Ve şunu açarak başlayalım. Ryan çıktı. Arkadaşlar bakalım. İşte Pokemon Fire Red falan olsaydı Ryan'ı belki çok isteyebilirdim. Çünkü o tip oyunlarda Pokemon Fire Red'de falan çok güçlü bir Pokemon'dur. Ryan efendi. <laughs> Ne yapabiliriz? Bunu koyarım, bunu koyarım. Bunu koyarım. Sonra peşine bunu koyarım. Sonra bunu koyarım, bunu koyarım. Dur. Su türü bir Pokemon gelecek. 4 yazar belki. 5 yazdı. Be. Bir maç oynamamız gerekiyor. Hadi bakalım. İşte bu videoda sadece kutu açacağız. Evet. Yanlış duymadınız. <laughs> Yok, sadece kutu açmayız arkadaşlar yani. Bu video kısa olacak. Bir maç falan sürer arkadaşlar. 3000. Aa, ezan okunuyor. Ezan okunuyor, ben de şarkısı. <laughs> Şer. Şimdi sessiz oluyorum. Otomatiğe alıyorum. Ve siz izleyin arkadaşlar. Otomatik mi daha güzel oynuyor? Bir sonraki maçta ben oynayacağım sessiz olup. Hangimiz daha aynı oynuyoruz? Görüyoruz. Göreceğiz. Şu an sustum.
Ve sonunda artık. 2 saatte susuyorum. İşte ben bir dakika bile susamam yani. Hep konuşmak ister canım. Patlayacaktım ya. Sen ben buradayım demek için de şöyle bir şey yaptım böyle. Ne siz ne olduğunu anlamışsınızdır. Belki ben buradayım yani. Başka bir yere gitmedim. Ses yoktu ya. Ama arkadan belki ses gelmiştir. Onun için çok özür dilerim arkadaşlar geldiyse. Benim eski kanalım Eymen Game diye bir kanalım vardı. İlk videomda söz etmiştim arkadaşlar. O kanal şu anda bizden fazla abone, yani 11 abone benim eski kanalım. Ama o kanalda böyle bir 4-5 ay çalışmıştım. Öyle 11 abone olmuştum. Bu ne lan? Oman Yite. Oman Yite. Çok değişik bir şey ya. <laughs> Pokédex. Nasıl bir şey? Yani güç sıralamasında. Pokédex'te nerede? Sonda mı, geride mi? Nerede? İlerideyse böyle güçlüdür.
O Manyuta şeyden Lapras'tan sonra. Lapras'tan da sonra. İdare eder yani. Şeyi çok merak ediyorum ben şimdi. Benim Cubone'm var ya. Veya neyim gidebilir? İki Cubone'mi götüremem. Her neyse, elimdeki her şey değerli. Evet arkadaşlar. Bir şey demez ama. Bir şey daha deyince. Hop. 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 Bir tane de şundan koyayım. Çünkü yetmedi. İki. Evet, iki. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Oo, 10 dakikaya geçti. Şey, bu videonun burada sonuna gelmeyin. Ben videoyu durdurup hemen açacağız kutuyu.
Evet arkadaşlar, şimdi açacağız. Arkadaşlar şey yaptım. Bir maç oynadım hızlıca arkadaşlar. Arkadaşlar biz yavaş yavaş böyle ilerliyor Pro Oyuncu ailesi. Yeni yeni şeyler öğreniyorum arkadaşlar. İlk önce videoma kapak resmi nasıl yapılır onu öğrendim arkadaşlar. Ondan sonrasında oynatma listesi nasıl yapılır onu öğrendim arkadaşlar. Ve şimdi de intro yapmayı öğrendim arkadaşlar. Videolarımın başında introlar olacak. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.